Fragmanın ilk saniyeleri bile izleyiciyi içine çekiyor, karanlık bir gece, uzaklardan gelen rüzgar sesi, kamera ağır ağır Karan'ın yüzüne yaklaşırken, gözlerindeki öfke ve yorgunluk fark ediliyor, sanki geçmişin yükü omuzlarında bir dağ gibi. "Madem her şeyin sonu bu," diyor, cümle yarım kalıyor, sessizlik ekranı kaplıyor, bu sessizlik aslında binlerce şey anlatıyor. Ardından sahne değişiyor. Ceylan adım adım içeri giriyor, her adımı yankı yapıyor, elleri titriyor, kapı gıcırdıyor ve gerilim zirveye çıkıyor. Karan arkasında beliriyor, gölgesi daha uzun, ışığın yönü bilinçli olarak seçilmiş gibi, onun karanlıkla boğuştuğunu hissettiriyor. Ceylan'ı korumak istediğini söylese de, sesindeki kırılganlık izleyiciye çok şey düşündürüyor, sanki o da kendi içindeki savaşta kaybolmuş gibi. Bir sonraki karede Yakup'un girdiği oda sahnesi dikkat çekiyor, yerde kan lekeleri var, ayakkabılar toz içinde, bir masanın üstünde yarım bırakılmış bir defter görünüyor, zaman sanki durmuş. Ceylan oraya bakarken gözleri büyüyor, bir şey söylemek istiyor ama kelimeler boğazında düğümleniyor, tam o sırada kapı sertçe çarpıyor, herkes irkiliyor ve Karan'ın "dur" diye bağırışı yankılanıyor, ama bu yankı sadece kulaklarda değil, kalplerde de çarpıyor. Sonrasında fragmanın temposu değişiyor, anlatıcı sesi giriyor. "Gizli sırlar açığa çıkıyor," diyor ve kamera Karan'ın yüzüne odaklanıyor, gözlerindeki kararlılık ile ellerinin sıkılışı birleşiyor, öfke, intikam ama aynı zamanda çaresizlik, işte bu duygular bir arada yansıyor, tam o an Sema beliriyor, yüzündeki ifade çok şey anlatıyor, gözlerinde hem korku hem de gizlenmiş bir sır var gibi. İzleyiciyi şaşırtan bir detay kesinlikle. Ceylan ve Yakup'un sahnesi ayrı bir ağırlık taşıyor, sessizlikle başlayan bu an, kısa sürede gergin bir tartışmaya dönüşüyor. Karan araya giriyor ve "Benim güvenim seninle mi?" diye soruyor. Bu soru sadece Yakup'a değil, belki de herkese yöneltilmiş gibi, güven, sadakat ve ihanet temalarının altını çiziyor. Ceylan.